Merhaba arkadaşlar. Yeni bölümümüzdeyiz. Dünkü bölümümüzde piramitler falan yapmıştık. Bugünkü bölümümüzde de mesleklerle ilgili konuşacağız. Bir. Aşçı. Aşçılar ne yapar? Evet. En çok bize yiyecek bir yerlere gittiğimizde, yemek yemeye gittiğimizde onlar bize yemek yapar en çok. Peki en, ne, nerelerde olur? Evet, alışveriş merkezlerinde gibi. Öyle yerlerde. Ya da restoranlarda. Şimdi restoranlarda falan dedik. F- restorana hiç gittiniz mi? Evet mi? Çoğumuz evet diyor. Tamam. Şimdi askerler ne işini yapar? Hırsızlardan, hırsızlardan bizleri korur değil mi? Onu jandarmalar da yapar, polisler de yapar, askerler de değil mi? Bunlar suçluları yakalamak için görevlendirilmiş insanlardır. Peki hiç polis ya da asker gördünüz mü? Ben hiç asker görmedim ama yine de polis gördüm. Her, zaten herkes polis görür. Üç. Üç doktor. Doktorlar ne yapar? Bizi hastalıklardan iyileştirir değil mi? Yani mesela koronavirüs kapanlara ya da aşılanlara aşılandırır. Böyle. Peki hiç doktora gittiniz mi? Ben çok gittim. Avcı. Avcılar ne yapar? Biraz düşünüyorum ya, aklıma gelsinler. Avcılar ne yapar? Hayvanları avlarlar.
Evet. Pek çok bize bir şeylerden koruyan veteriner. Veterinerler ne yapar? Ha- hasta olan hayvanları iyileştirir, değil mi? İnşaatçı. İnşaatçılar ne yapar? Ya da mobilyacılar. Ne yapar onlar? Onlar bize bize evlerimizi yaparlar. Marangozlar. Marangozlarsa evimizin dokunuşlarını yaparlar. İşte böyle. Bay bay.